Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir e, resimli bulmaca kitabı tanıtacağım. dört yaş ve üstü TÜBİTAK Yayınları'nın bir kitabı. Oldukça canlı resimleri olan, kuşe kağıda basılmış harika bir kitap. Böyle her görsele ait sorular sorulmuş ve çocuk görseldeki soruya ait cevabı bulmaya çalışıyor. Mesela sürünen yılan nerede diye sormuş şu kaplan. Bu sayfada sürünen yılanı bulmaya çalışacağız. Büyük ihtimal kaplanın kuyruğuna benzeyen bir yılan olacağı için oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela evet şurada. Bu şekilde soruların olduğu bir kitap. Yaklaşık her sayfada ortalama üç soru var. Mesela burada penguenlerle ilgili en uzun atkıyı kim takmış? İşte kardan adamımı gördün mü? Sevgili eşim yumurtamızla acaba nereye gitti diye sormuş. Böyle yumurtasıyla gitmiş bir pengueni bulacağız burada. Mesela burada atların olduğu bir sayfa var. Mesela burası biraz daha karmaşık bir sayfa. Fareler var. Kangurular. Baykuşlar. Mesela demiş ki dalda asılı duran yarasayı bulabilir misiniz demiş. Şimdi penguen şeyli baykuşların içinde yarasayı bulmak oldukça zor. Göremedim mesela <laughs> ben şu an. Ee, çocuklar o kadar dikkatli ki gerçekten bizden önce buluyorlar ve çok motive oluyorlar. Biz böyle birlikte bulmaya çalıştığımız zamanda da ben ciddi ciddi hani oyun yapmayıp gerçekten kendim de bulmaya çalışıyorum ya da babası. Eğlenceli bir oyuna dönüşüyor. Bir kitap niyetinden ziyade bir oyun gibi. Bu kitaplar böyle yolculukta, dışarıda, misafirlikte işe yarayabilir. Benim oğlum bunları yaparken kalem kullanmamıştı. Kalem kullanmadığı için de ara ara tekrar çıkarıp baktığında cevaplarını da işaretlemediği için tekrardan ilgileniyor dönem dönem. Son olarak da sayfanın sonunda cevaplarını vermiş. Ama emin olun bunlara gerek kalmıyor. Çocuklar gerçekten kendileri bulabiliyorlar.
Yaklaşık yirmi sekiz sayfalık bir bulmaca kitabı. Kitap bu şekilde sona eriyor. Ee, biz bir kitap fuarından almıştık. Yaklaşık böyle o zaman dört buçuk beş lira gibi bir fiyatı vardı indirimli. Şu anda da ben online kitapçılarda az önce baktığımda yedi buçuk lira civarı indirimli fiyat buldum. Tavsiye ederim. Gerçekten ben hep bütün çocukların buna ilgileneceğini, seveceğini düşünüyorum. Soruları, buradaki sorulara bağlı kalmayabiliriz. Daha farklı şeyler görsellere göre biz kendimiz de üretebiliriz. yedi buçuk lira için yani mükemmel bir kitap. Hediye etmelik bir kitap. Tavsiye ederim. Keşke bunun tübitak daha ileri seviyesinde çıkartsa, daha yüksek, büyük yaş grupları için daha zorlaştırarak keşke alabilsek. TÜBİTAK'ın bütün kitapları çok çok güzel. Hele de indirimli bulursanız, ki zaten fiyatları oldukça uygun oluyor. Kaçırmayın derim. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim.